Rize'de vatandaşın uzun süredir dile getirdiği şehirler arası otobüs terminali projesinde çalışmalar sürüyor. Otobüs terminali merkezin hemen girişinde Alipaşa Mahallesi bölgesinde bulunan arazilerde yapılacak. Yeni otobüs terminali ihtiyaca cevap verecek büyüklükte ve bölgenin mimari dokusuna uygun olarak inşa edilecek. ASKON Rize Şube Başkanı Recep Ali Karakoyun, yeni otogar projesinin yapılacağı yeri eleştirdi. Çay Televizyon'da gündem programına konuk olan Karakoyun, yeni yerin araçların giriş ve çıkışları noktasında sıkıntılı bir yer olduğunu söyledi.
Ben oraya ne anlamda bakıyorum? Yani siz bir terminal yapıyorsunuz, otobüs terminali. Bu terminal, otobüs terminali Rize'nin on yılına mı hitap edecek? yirmiye mi hitap edecek? otuza mı, kırka mı, elliye mi? Kaç yıllık plana göre bunu yapıyorsunuz? Bu bir. İkincisi, burası biliyorsunuz bir otoban. Bu yol bir otoban yani. Karadeniz sahil yolu. Bu yolun giriş çıkışını nasıl yapacaksınız? Artvin'den gelen otobüsü oraya nasıl sokacaksınız? Çıkanı nasıl geri göndereceksiniz? Orada oluşacak o trafiği, o ana yol nasıl kaldıracak? Şimdi orada bir baktım, inceledim oraya, üst yolu küçültüyorlar.
Evet, evet.
Biraz daha geri çekiyorlar. E, üst yol küçüldüğü zaman, yani terminalin üzerindeki üst yol küçüldüğü zaman oradan sen trafiği oradan sağlarsan bu sefer yolun küçülüyor. Şu an herhalde yandan bir yan yol yapıyorlar.
Yapıyorlar.
E, o yan yol oraya hitap etmez. Yani
Karakoyun, söz konusu yerin ancak şehir içi terminali olabileceğini savundu.
orası ne olur biliyor musunuz? E, şehir içi terminali olur. Hmm. Yani bugün İyidere, Derepazarı, Fındıklı, bütün Çayeli, oraya küçük bir terminal yaparsın.
Toplu ilçelerin yani ulaşımını sağlayacak.
Ha, bütün bütün or, orada sağlarsın. Şehirden çıkartırsın otobüsleri. Çok güzel olur. Şehirden çıkartırsın minibüsleri, otobüsleri. Oraya kalkış yeri olur. İsteyen gider oradan biner. İsteyen de oradan Çayeli, Pazar, Ardeşen minibüsü kalkar. Rize'nin içerisinde durağı olur. Alır oradan yolcusunu, devam eder.
Togay Muratoğlu doğru yerin neresi olabileceğini sordu. Recep Ali Karakoyun yer gösterdi.
Orada olması yanlış. Doğru olması gereken yer şu anda. E, sen yetkili olsaydın terminali nerede planlardın?
Ya geçen ben mesela o, o konuda bir düşündük, dedik ya bu otogar nerede olabilir falan. Ya bu sanayiye teklif ettikleri yer var ya.
Şeyde, Çiftekavak'ta.
E, aynen. Mesela oraya otogar yapabilir. Orada sanayi olmaz zaten. Ya oraya otogar yapabilirler yani. Ama orası olmaz yani. Ya bence olmaz yani. Ben öyle düşünüyorum. Teknik de bir adamım yani bu konuda.
Herhalde canım, bunda yanlış bir yok.
Ya ben öyle düşünüyorum. E, şehir plancılarıyla konuşuyorsun. O adamlar da diyor burada olmaz. E, mimarlarla konuşuyorsun. Onlar da diyor ya bütün teknik adamlar burada olmaz derken bir projeye ısrar etmenin yerinde bir anlamı, ya şimdi o şimdi o da olunca öyle olacak.
Yine bir o dediğin gizli el mi oluyor? O kim?
Emin olun, diyecekler ki ya kimdi bu bilmiyoruz yani.
<laughs> Bilmiyoruz.
Ya bir gizli bir el var.
El var.